Can çıkar bu naciz tenden. Yalvarırım Mevlam, razı gel benden. Bitir tükenmeyen o rahmetinden. Mahrum etme beni, bana ver ecir. Bitir tükenmeyen o rahmetinden. Mahrum etme beni, bana ver ecir. Dileğim doğrudan ayırma yolum. Sen benim Rabbimsin, ben senin kulun.
Abone olalım arkadaşlar, like atalım, abone olalım. Videoları izleyelim lütfen. Bundan sonra biraz e, ilahili yayın yapmayı düşünüyorum. Ya da sadece canlı yayınları e, bir daha, şimdi şu an canlı yayın yapıyorum. Bir daha gelen olmazsa direktman e, ilahili yayın yapacağım. Gelen gelir, gelmeyen kendi bilir. Hiç de sorun problem değil. Tamam mı? Hiç sorun problem değil ama saat doldurmak için e, buradayım ben. Tamam mı? Gelen gelsin. Gelmeyen umurum bile gelmez. Ha, işte benden bu kadar. Gelmeyene ben de gitmem. E ben milletin şeysi değilim yani sonuçta. Gelmeyen gelmeyebilir. Gelen gelsin, gelmeyen gelmesin. Kimseye bir şeyim yok. Ha, ama gelenlere, gelenlere teşekkür ettim. Ben çünkü bütün ahaliye millete gittim. Hepsini güzel kanalları açtık. Kanalları açtıktan sonra arkasını dönenle bıraktı gitti. Heh, işte bu kadar. Gelsinler, yazsınlar, gitsinler, gitsinler. Bundan sonra sadece video atacağım. Bir de böyle e, ilahili arada canlı açarsam açmak gibi niyetim yok da. Sadece örgü veya ilahi atacağım. Başka da bir şey yok. Yemek de olabilir. Karışık olacak yani.
Merhamet etmezsen zelil olurum. Bu Kevserinden bana da içir. Merhamet etmezsen zelil olurum. Bu Kevserinden bana da içir. Dileğim doğrudan ayırma yolum. Sen benim Rabbimsin, ben senin kulun. Merhamet etmezsen zelil olurum. Bana bu Kevserinden bana da içir. Merhamet etmezsen zelil olurum. Bana bu Kevserinden.
İsteyen yarim hak eder varın, bulsa dildarın saklar esrarın. Allah, Allah, Allah. Gel hüdayiden al haber erken, Hakkı isteyen kovsun inkarın. Allah, Allah, Allah.
Hoş geldiniz arkadaşlar. İlahi sevenler bundan sonra böyle ilahi canlı yayın. İlahi sevenler kanalıma gelsin. Anladınız mı? Video atıyorum. Ondan sonra örgü, yemek, şey karışık yapacağım. Ne e, hangini tercih edersem onları yapıyorum. Ve büyük ihtimal ilahi dinletirim. Canlıları da ilahiyle beraber ilahiyle yapacağım. Böyle bir karar aldım arkadaşlar. Ha. Gelen gelsin, gelmeyen kendi bilir. Kimseye bir şeyim yok. Olduğu kadar. Olmadıysa olmamıştır bir şey. Aa, bırakıp bırakıp gidiveriyorlar. Böyle şey diyorlar, bırakıyorlar gidiyorlar. Ben diyorum beş altı saat yapalım. Bir de baktım iki saatte kimse kalmadı. Herkes toz duman. Ayıp ya. İnsan bir durur bir, hadi işin varsa tamam girersin, gidersin tekrar yeniden gelirsin. Ben öyle yapıyorum çünkü benim işim gücüm olduğu zaman e, çıkıyorum tekrar yeniden geliyorum yayına. Hani e, sevdiğim bir arkadaşımsa, sevdiğim bir kanal sahibiyse saatlerce dururum. Ha böyle başım sarmadığı sohbetlere durmam yani, açık konuşam. Ama bunlar ne yapıyor? İki dakika yazıyorlar, üçüncü dakika yok ortada. Ayıptır ya, ayıptır ya. Ayıptır ya. Ben de bir saat uğraşmaya uğraşıyorum, saat doldurmaya uğraşıyorum. Ben de e, burada e, canlı yayın yapmaya uğraşıyorum. Benim de saatim dolacak. Bak aboneyi saymıyorum, abone doldu sayılır. Abone var, bin aboneyi geçtim. Ondan sonra onlar kendi kendine geliyorlar zaten. bin beş yüz abonem var çok şükür. E, öyle olmaz ama. Hoş geldiniz. E, Aslan. Aslan kardeş hoş geldin. A- ayıptır ya, bana ayıp ya. İnsan bir e, düşünür. Bu ablaya yazık değil mi? Orada uğraşıyor, emek açıyor, emek yapıyor, e, canlı yayın açıyor, emek yapıyor diye bir düşünür ya. Bir gören iki dakika duruyor, ondan sonra kaçıyor ya, ben bir şey anlamadım bu işten. Hem dediler bir iki üç hafta durarız, e, ya, saatini doldururuz dediler. E, ortada kimse yok. Bu nasıl iş ya, ben anlamadım.
Ayıptır ya, ayıptır, ayıptır. Ayıptır. Ben kimseye öyle yapmayayım. Bak ben bir dua için bak. Ben kuttan kuştan herkesten dua bekliyorum. Beni bilen biliyor. Anlaşıldı mı? Ben kurttan kuştan herkesten dua bekliyorum. Onun için ben bu işleri bana dua etsinler, Allah razı olsun desinler. Bana o yeter diyorum. Onun için gidip arkadaşlara destek veriyorum. Yoksa bana gelmişler, gelmemişler. E, beni desteklemişler, desteklememişler. Hiç umurum değil. Ciddi söylüyorum, çok samimiyim. Ha bak yoğurt önümde. Bak ha yoğurt burada. Ha bu yayında dinleyen dinlesin. Onun için bana gelmişler, gelmemişler. Hiç umurum değil, umurum. Ama ben burada bir emek sarf ediyorum. Bir canlı yayın açıyorum. Bir saat doldurmaya uğraşıyorum değil mi? Çaba gösteriyorum. E siz de arkadaşlar yani takipçiler yani siz de bir gelin de yani bin beş yüz takipçim var ama bir tanesi yok ortada. Olmaz ki. iki üç kere geldiler ondan sonra tamam fınladılar gittiler yok. Hiç mi yayını görmüyorsunuz? Yayın görünüyor. Gizli değil bir şey değil. Eh benden bu kadar. Hadi kendinize çok iyi bakın bakalım. Bundan sonra ya video atarım e, ya da böyle ilahi açarım. İlahi söyler gider. Olduğu kadar. Yapacak bir şey yok. Gelen gelir, gelmeyen kendi bilir. Kimsenin uğraşacak halim yok. Kimseye de kimsenin de nazını çekemem. Hı. Gelen gelsin, gelmeyen gelmesin. Yeter gari ya. Ayıptır ya. İnsan bir e, ablaya saygısızlık oluyor. Bir gidelim azıcık iki dakika duralım. Bir saat, iki saat, üç saat, beş saat duralım. E, işimiz varsa ben ne diyorum? İşiniz gücünüz varsa çıkıp yeniden tekrar gelebilirsiniz diyorum değil mi? Öyle söylüyorum. Tabii ki işiniz gücünüz olacak. E, herhalde beş altı saat kimsenin yayında beş altı saat yani durabilir misiniz? Hiç çıkmadan. Duran durar. Durmayan durmaz. Ayıp ya. Vallahi ayıp. Bu da spam yapıyor. Allah Allah. Sen niye spam yapıyorsun orada? Niye spam yapıyorsun kanalı, siliyorsun şeyleri? Hadi sana da güle güle. Ama çocuk oyuncağı mıyım ben? Çok ayıp, çok ayıp. Hadi bakalım. Gelen gelsin, kalan kalsın. Hiç de umuruma gelmez. Ha şimdi kimseyle uğraşamam. Haydi. Oğlum dur. Biraz yavaş.
Cana
Ali.
erdi cana,
Yavaş yavrum. Geliyorum ben şimdi.
girdi meydana, terk edip harın. Allah, Allah, Allah. Gel hüdayiden al haber erken.
Hiç olmadı kafam dinlenir bari. Hiç olmadı kafam dinlenir. O geldiydi, bu gittiydi uğraşmam. Açarım ilahi. Çalsın dursun bana saatlerce.
Bu ne ya? Burada e, çan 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 çene yapacağım. Bir tane emeğimin karşılığını ben görmeyeceğim. Bir saat maat YouTube zaten bir iki saat anca verecek. Çünkü insan yok. E biz, burada yazan olmayınca kim ne olacak? Beğeni atmayınca. Yazık yazık. Esefle kınıyorum sizi. İnsan bir gelir, e, takipçilerimi yani yazarlar. Olmaz böyle ya. Nehir hoş geldik. Gelenler gidiyor, gelenler gidiyor ya. Ay, kafamın tasını attırdınız galiba ha. Ben size öyle mi yapıyorum? Kaç hesapla geliyorum? Üç tane hesapla geliyorum, üç tane kanalımdan geliyorum. Destekliyorum, destekliyorum, gidiyorum. Benim ne başımın zoru? Çocuğumdan fedakar ediyorum, işimden fedakarlık ediyorum, evimden fedakarlık ediyorum. Zamandan fedakarlık ediyorum, zamanım gidiyor. Ben niye uğraşacağım sizinle ya? Ben niye uğraşacağım? Benim abanem dolu, her şeyim dolu çok şükür. Bir saatim eksik. Saat uğraşıyorum ben, saat. Saat için ben buradayım. Gelmişler gelmemişler benim için umurumda değil bundan sonra. Allah'ım ya Rabbim ya. E, abla sakin ol da yani kimse yok ortada. Sakin olacağım da kimse yok ortada, kimse yok. Gelen bir gelsin bir yazsın gitsin. Bırakmışlar bir şey, şey vardı orada, neydi o, doğa vardı. O bile herkesten önce gitmiş. Mod verdim bir de abla bana mod ver dedi. Bir de baktım o bile herkesten önce gitmiş vallahi. Nasıl iştir ben anlamadım bunu ya. Ben bir Allah razı olsun bir duaya ben burada e, insanlara koşuyorum. Bırakın yani beni desteklemiş desteklemiş. E, aklıma bile gelmez. Benim saate ihtiyacım var. Saat lazım bana, saat. Saat dolacak. dört bin saati dolduran ondan sonra kim nereye istiyorsa oraya gitsin. Gidebilir, serbest. Herkes istediği yere gitsin. Ben gitmesin demiyorum. Herkesin işi gücü varsa işini yapsın. Sonra tekrar gelsin yayına. Bir gidiyorlar bir daha yok. Bana yapmayın bari arkadaşlar. Bak çok üzüldüm ha. Bir de sinirlendim ya. Sinirlendirdiler en son benim kafayı tasma attırdılar. Ben kimseye böyle yapmıyorum yani. Ben duruyorsam bile beş dakika dururum. Durmuyorsam bile işim gücüm varsa çıkarım. Tekrar yeniden e, giderim yayına. Kader Şahin hoş geldin. Hoş geldin Kader Şahin. Bundan aklından böyle gelinir. Başka türlü gelinmez. Hoş geldin Kader arkadaşım. Bugün e, Kader arkadaşla e, abone olduk. Tanıştık bir kanalımızın birinde. Yayınımızın birinde. Ayıptır ayıptır. Ben burada çene düzüyorum. Emek veriyorum. Siz, yani yapmayın böyle ya. Yapmayın bak bin beş yüz takipçim var. bin beş yüz taneden yani üç tanesi yok. bin tanesi yok orada. Hatta bin üç yüz tanesi yok. Ne bin üç yüz tanesi? yüz tanesi yok. Hatta bin dört tanesi, bin dört yüz elli tanesi bile yok. elli kişi gelmiyor bile. Aa üç beş kişi geldik yazıyoruz işte. Yazık yazık arkadaşlar, beni üzmeyin bak. Ben size burada e, yeri geldiği zaman hemen koşun e, Sefaş abla, Sefani abla koşun, e, Sefani'nin örgüleri e, koşun hani beni destekleyin falan diyen olanlara ben hemen e, takipleşmeye gidiyorum. Bana bir Allah razı olsun yeter ki bir dua etsin diye. Lütfen arkadaşlar lütfen, ben eğlence değilim, ben kimsenin eğlencesi değilim arkadaşlar. Gelin yazın. Ha sohbet edilmiyor mu diye. Bak ilahi açtım size. Geçen akşam ilahi açtım hemen kaçtılar. Ben şaşırdım gittim ya.
Yani ilahi açtım, ne güzel ilahi, hem ben kafam dinleniyor benim ilahi açınca. Ben ilahileri seviyorum arkadaşlar. Seviyorum. Bitti. Benim kafam dinleniyor ilahi açınca benim. Bütün e, sorunlarımdan soyutlanıyorum ben. Gerçi bir sorunum da yok da çok şükür. Yani siz bir saat doldurmaya geleceğiniz, bir tuşa basacaksınız, iki yazı yazacaksınız, bir beğeni açacaksınız, ona bile şey diyorsunuz ya. Ayıptır, ayıptır arkadaşlar, ayıptır. Biraz gelin yazın çizin gidin. Teşekkür ederim ee, Kader. E, Kader Şahin, senin sana lafım e, yok. Ben burada kalanı bu geliyorlar ya, gelenler geri gidiyor. Onlara konuşuyorum ben. Size bir lafım yok, Allah razı olsun. Bundan sonra diyorum ki düşünüyorum bir video atan, videoyla atan, videoyla götürem yayını, kanalı. Artık ne zaman hangi sene açılırsa, e, dolarsa saatte o sene açılır. Yapacak bir şey yok. Ya YouTube açar, açarsa açık. Ne yapayım yani? Ne ne? Ne yapabilirim? Ben emeğimi veriyor mu veriyorum. Emek ya sarf ediyor mu sarf ediyorum. Ha e, saat doldu YouTube'a gönderdim. Ha YouTube açar açmaz. Ben orayı bilemiyorum. Ben orayı nereden bileyim? Müneccim miyim? Haşa tövbe yani. Bilmiyorum. Ya siz bir gelin saat doldurun, bir saat, beş saat ben yayın yapacağım, altı saat açacağım oraya sessiz sessiz çalışacak. Bazen sesli bazen sessiz. Ben insanım arkadaşlar, eğlence değilim, kimsenin eğlencesi değilim ben ya. Gelin yazın ya. Hiç kimse yok ya. Ben de saatlerce kendi kendime yayın yaparım. Bir baktım az önce kapattım yayını, bir baktım YouTube vere vere sen söyle kaç sohbet demiş. on sohbet mi demiş, on dokuz sohbet mi demiş, bir şey demiş. İnşallah doldururum. Kimse yok ki. Kader Şahin kimse yok arkadaşım. Kimse yok ki. iki üç kişi var. Nerede? Ha görüntüsüz yayın yapıyor diyorlar. E, tamam görüntüsüz yayın yapıyorum da ne şimdi ne yapayım yani, hangi neyi görüntüleyeyim? Ya şey çekeceğim, örgü çekeceğim ya da ilahi sesle koyacağım. Yani bu kadar yani örgüde çektim, örgü de var kanalda. Örgü de var yani, örgüler de var kanalda. Yani bana bana yapmayın bak, ben yedi seneden beri bu işin içini bana yapmayın arkadaşlar. Bana bu yapılmaz. Gelin yazın, işiniz olabilir, herkesin işi var, gücü var. Kimseye bir şey demem. Ha evde duranlar e, yazısın, dizsin kanalları olanlar, benim desteklediğim gittiğim yerlerde olanlar bir herkes kendini bilir. Bu bir emektir arkadaşlar. Bu emektir yani, kimsenin emeğini Allah zayi ettirmesin. E, yapmayın yani.
Evet arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Yani sonunda beni de ee, şey yapmayı başardınız, yani kızdırmayı başardınız. Çok sakin bir insanımdır ama. Yani beni de başardılar yani bu takipçiler kızdırmayı. Abone olun arkadaşlar. Like atın, destekleyin. Hemen bırakıp tüyüp gitmeyin ya. Telefonu değiştir oğlum, bağırma. Ali Berat kafam götürmüyor anne.
Aşk ile Allah de, gel aşk ile Allah de, tövbe et günahına, gel aşk ile Allah de, gel aşk ile Allah de. Hannanım Hannan Allah, Mennanım Mennan Allah, Mennanım Mennan Allah, Gufranım Gufran Allah, Deyyanım Deyyan Allah, Deyyanım Deyyan Allah, Sultanım Sultan Allah, Subhanım Subhanallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah. Aşk ile Allah de, gel aşk ile Allah de.
Şey çekiyor mu? Bu benim kendi şey kanalım.
Bil ki dünya yalandır, gel aşk ile Allah de, gel aşk ile
Buradan girse kapatırım şimdi ben.
Hannanım Hannan Allah, Mennanım Mennan Allah, Mennanım Mennan Allah, Gufranım Gufran Allah, Deyyanım Deyyan Allah, Deyyanım Deyyan Allah, Sultanım Sultan Allah, Subhanım Subhanallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah,
İnternet
La ilahe illallah, La ilahe
İnternet, internet.
illallah, Hannanım Hannan Allah, Mennan Allah, Mennanım Mennan Allah, Gufranım Gufran Allah, Deyyanım Deyyan Allah, Deyyanım Deyyan Allah.
Abone olalım, like atalım, abone, abone. Like atalım, videoları izleyelim. Tamam mı?
Mevla'ya aşık olmuşum, aşkıyla yanıp dolmuşum. Mevla'ya aşık olmuşum, aşkıyla yanıp dolmuşum. Yine sararıp solmuşum, yine sararıp solmuşum. Zalim, zalim nefis yıktı beni. Zalim, zalim nefis yıktı beni. Zalim, sayın nefis yıktı beni. Gelin görün ne haldeyim, bir çare yaban eldeyim. Ben de bu nefsin elinde, bilmem ki nasıl edeyim, bilmem ki nasıl edeyim.
Bilmem ki nereye gider. Nefis kurutmuş kanımı, esir almış bu canımı. Hasret sarmış her yanımı, hasret sarmış her yanımı. Zalim zalim nefis yıktı yıktı beni, yıktı yıktı beni. Zalim zalim nefis yıktı yıktı beni, yıktı yıktı beni. Nefis kurutmuş kanımı, esir almış bu canımı. Hasret sarmış her yanımı, hasret sarmış her yanımı. Zalim zalim nefis yıktı yıktı beni, yıktı yıktı beni. Zalim zalim nefis yıktı yıktı beni, yıktı yıktı beni. Zalim zalim nefis yıktı yıktı beni, yıktı yıktı beni.
Kimine zevkü sefasın, kimilerine zindansın. Sen ne biçim bir dünyasın, kastın bana mı ey dünya? Gözyaşıma acımasın, yakamı hiç bırak.
Dünyayı ev sevimu nur ala nur fenahi bu ya Resul Amine bu Muhammed hadi dünyayı ya Resul Amine bu Muhammed hadi dünyayı. Salatullah selamullah aleyke ya Resulallah Muhammed Resul-i Huda çıka Habiballah. Salatullah selamullah aleyke ya Resulallah Muhammed Resul-i Huda çıka Allah. Yeşil Ramazan'a doyulur mu Muhammed Mustafa'ya? Özledim Resulü, gönül yanıyor. Özledim Resulü, gönül yanıyor. Özledim Resulü, gönül yanıyor. Yanıyor.